KLEMSAN KLEA iki yüz yirmi P enerji analizöründe akım trafo oranı ve gerilim trafo oranı değiştirmeyi göstereceğiz. Menüye girmek için sağ ok tuşuna basılı tutuyoruz. Menüler geldi. Enerji, sayıcı, harmonik, ayarlar. Ayarlara giriyoruz. Temel. Akım trafo oranı beş yüz. Değiştirmek için menüye giriyoruz. Sağ ok tuşuyla değiştirebiliyoruz. Yukarı, aşağı. Değiştirmek istemiyoruz şu an. Geri geldik. Temelin içerisinde akım trafo oranımız. İkinci sırada gerilim trafo oranı. Değiştirmek için yine aynı şekilde sağ ok tuşuyla içine giriyoruz. Değiştirmek istersek değiştiriyoruz, bu şekilde kaydediyoruz. KLEMSAN KLEA iki yüz yirmi P enerji analizöründe akım trafo oranı ve gerilim trafo oranı değiştirmeyi göstereceğiz. Menüye girmek için sağ ok tuşuna basılı tutuyoruz. Menüler geldi. Enerji, sayıcı, harmonik, ayarlar. Ayarlara giriyoruz. Temel. Akım trafo oranı beş yüz. Değiştirmek için menüye giriyoruz. Sağ ok tuşuyla değiştirebiliyoruz. Yukarı, aşağı. Değiştirmek istemiyoruz şu an. Geri geldik. Temelin içerisinde akım trafo oranımız. İkinci sırada gerilim trafo oranı. Değiştirmek için yine aynı şekilde sağ ok tuşuyla içine giriyoruz. Değiştirmek istersek değiştiriyoruz, bu şekilde kaydediyoruz.